Nevşehir'de sürücüleri yakından ilgilendiren bir indirim müjdesinin gelmesi bekleniyor. Benzin ve motorin için bu hafta büyük bir indirim yapılacağı iddia edildi. Petrol fiyatları dokuz ayın en düşük seviyesine gerileyerek pandemi sonrasındaki en düşük satış dönemini yaşadı. Düşüş sonrası başta benzin ve mazot fiyatları olmak üzere akaryakıt fiyatları için indirim beklentisi oluştu. İddia edilen rakam ise herkesi şaşırttı.
İçeri portföyle devam et.
İddialara göre akaryakıt fiyatlarında beş liradan daha fazla bir indirim yapılacağı belirtildi. Sektör temsilcileri indirim haberlerini yalanlamazken indirim miktarı konusunda ise bilgi vermekten kaçındılar. Söz konusu iddialar gerçekleşirse milyonlarca araç sürücüsü bayram edecek.
Ben memnun ettim.